Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç ve Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin yeni şoplu karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.